Kediye versen bir daha kapına gelmez.
Diyet kahvaltı bu. Ölümüne diyet kahvaltısı.
Bari domatesi yarım doğramasaydın.
Ya bunca zaman böyle gözümüzü doyuracak şekilde kahvaltı hazırladım da can simidine döndüm ablaya. İşinize geliyorsa menü bu.
Ben de ne pişi hayalleriyle gelmiştim.
Kendi pişini kendin gör. Ya ben yemek pişirmek falan istemiyorum ya. Ayrıca ben bundan sonra sabahları ve akşamları 40'ar dakika yürüyüş yapacağım. Hatta 40 değil, bir saat yürüyeceğim ya. Ne öyle küçük hesap yapar gibi. Bıktım artık ya. 30 senedir üstüme yapıştı bu kilolar.
Dilekçim ağır diyetler sana yaramıyor. Psikolojinin bozulduğu, ağlama krizlerine girdiğin günleri hatırlatırım sana.
Ama şimdi sanki psikolojim çok düzgün abla.
O ne?
O ne?
Ne?
Hap hap.
Ha bu mu? Şey bu ya, ağrı kesici. İnternette okudum ben, iyi geliyormuş.
Dur abla, yutma, yutma.
Bırak, suyu bırak.
Allah'ım ya.
Aşk olsun Dilek. Senin burada kapı gibi doktor ablan var, sen internete mi güveniyorsun? Kızım bu ablar yüzünden kaç kişi öldü haberin var mı senin?
Seni deli manyak. Deli manyak. Yavaş yavaş zayıflarsın. Ne olacak, bütün kilolarını bir günde mi vereceğim?
Acelem var benim. Benim acelem Tarık Sönmez. Ya azıcık zayıflayayım da adamcağız göğsünü gere gere dolaştırsın beni yanında ya.
Ay Dilek, sensin Tarık Sönmez ya paşa torunu. Dışarı çık, onun gibi bin tane var ayol.
Bak Dilek, bir daha sakın görmeyeceğim tamam mı? Kardeşim sokakta bulmadım ben.
Tamam ya, içmeyiz bir daha. Sen görmeden içerim ben.
Dilek. Annemi arattırma bana.
Ama bef. Yine en mutlu günde beni düşün. Seray, ablam bu akşam Cenk'le buluşacak biliyor musun?
Sabah söyledin ya.
Ha evet söyledim ya, doğru.
Aman, aman 2 dakika ayrı kaldınız ya. Hemen gıybete koşun, bodoslama dalın, hiç arkanıza bakmayın.
Ama ne var canım? Gıybet falan değil ayrıca bu. Ya inanmazsın Seray bile sevindi biliyor musun? Kız abla. Kız abla, 2016 ikimize de uğurlu geldi değil mi? Aşk hayatımız bile kıpraştı vallahi.
Evet evet, bu yıl size yaradı. Darısı olmayanların başına.
Ay kız üzülme ya, senin de olur. Yemin ediyorum senin saçının kokusuna gökten adam yağar ha.
Ay, çok güzel lafmış ha. Ama boş ver. Adam madam yağmasına gerek yok. Ben kızımla aramı düzelteyim, o bana yeter.
Neyse bakın yeşillik giyin, bundan bol bol yiyebiliyorsunuz.
Bana bile fazla o Dilek.
Kız taze hırıl hırıl bak.